Eyvah, yerde lav var. Kaçın kaçın Ebrar, kaç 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 kaç. Eyvah, her yerler lav olmuş Ebrar, gördün mü? İnanmıyorum, her yerde lav var.
Sakın inme, sakın inme yere.
Sakın inmeyin, sakın inmeyin, tamam mı?
Sakın inme.
Ebrar iyisin değil mi?
Çabuk Gamze'nin yanına kaçalım, çabuk.
Kaçın kaçın, oraya geliyor. Lavlar oraya geliyor. Kaçın kaçın.
Çabuk kaç.
Ay ay ay, olamaz, her yerde lav var.
Ah.
Kaçın. Ebrar iyisin değil mi? Sana geldi mi lav? Gelmedi değil mi? Eyvah eyvah, buraya geliyor, buraya geliyor.
Kaç çabuk kaç.
Kaçın. Ebrar diğer tarafa kaçın.
Kaç çabuk oraya kaç.
Çabuk.
Ay Gamze kaldı. Gamze'yi de al.
Eyvah, Gamze kaldı.
Tut Gamze'yi.
Gamze'yi de alın.
Tut Gamze'yi al.
Lavlar Gamze'yi geliyor. Kaçın kaçın kaçın.
Ay geçir.
Ay iyi misiniz?
Yere inelim mi?
Gamze yanmadı değil mi? Ebrar iyi misin? Bak bak, her yerde lav var. Olamaz. Her yer yanıyor. Çocuklar iyi misiniz?
İyiyiz.
Baban seni korudu mu?
Hadi yere inelim mi?
Eyvah, oraya da geliyor. Çabuk yere inin.
Çabuk yere in çabuk.
Lavlar oraya geliyor. Kaçın kaçın kaçın.
Gamze'yi de al. Kaç.
Ay ay ay. Ebrar iyi misin? İyi misin? Her yerde lav var. Olamaz. Olamaz. Ebrar bu sefer de lav oraya geliyor. Çabuk kanepeye kanepeye.
Çabuk kaç. Çabuk kanepeye kaç.
Kaçın. Kaçın. Gamze'yi de kurtarıyor musun? Aferin tatlım sana. Lavlar oraya geliyor. Çabuk çabuk, öbür kanepe, öbür kanepe. Çabuk, lavlar geliyor. Ay ay. Evet, sonunda lavlar durdu. Ebrar, çok yorulduk değil mi lavlardan kaçacağız diye? Yoruldun mu sen de tatlım?
Evet, bir daha.
Bir daha sonra lavlar geldiği zaman böyle hep kaçalım, tamam mı?
Tamam.
Ay her yerler lav oldu ya. Sen şeyi de Gamze'yi de kurtardın mı?
Evet.
Babanla birlikte mi kaçtınız tatlım?
Evet.
Ay her yerde lav vardı ya. Çok korkunçtu değil mi? Sen de korktun mu?
Evet.
Çok güzel bir oyun oynadık biz değil mi?
Bir daha, bir daha.
Tamam, hadi o zaman biz bir daha oynayalım. Bay bay.